Motto Futbol ekranlarından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Bugün yorumcumuz Sezer Keser ile birlikte Kocaelispor, Amedspor maçını sizler için değerlendireceğiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Miray.
Hatırlatmalarımızı yaparak sohbetimize geçelim. Motto Futbol YouTube kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle videolarımızdan ve canlı bağlantılarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca maçla ilgili skor tahminlerinizi de yorumlarda bekliyoruz. Evet abi, nasılsın?
Teşekkür ederim Miray. Sen de iyisin.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Kocaelispor bugün Sivasspor'la bir kupa maçı oynadı ve iki sıfır mağlup oldu. Tabii bu grup özelinde olduğu için daha kupadaki durumu belli değil. E, bu maç hakkında neler söylersin? Kocaelispor'un kupada hedefi sence ne olmalı?
Yani Kocaelispor'dan önce, neyse ben önce bir herkese, izleyenlere saygılar, sevgiler diyeyim. Ee, ya Türkiye Kupası Miray maalesef, e, yani bugün Çorumspor programında da söyledim. E, yani Türkiye Kupası'nın artık hiç kimse için bir önemi kalmadı. Birçok kulübün angarya olarak gördüğü bir şey haline geldi, bir turnuva haline geldi. Federasyonun acilen bu konuda yeni kararlar alması gerekiyor. E, Kocaelispor'da bugün e, yine birçok oyuncusunu aslında oynattı hoca. Bir rotasyon yaptı. Ve ama maçın başında hemen kırmızı kart görülmesi, o da çok enteresan oldu. yirmi altıncı saniye bu alanda bir rekor da olabilir. Yani maçın daha hani böyle çok da e, e, anlatılabilecek ya da e, teknik anlamda değerlendirebilecek birçok ölçüsü kalmadı. Bu kadar erken bir kırmızı kart olunca. Yani bu Kocaelispor hafta sonu önce maç için böyle bir ciddi bir hazırlık müsabakası gibi bir şey oldu bence Kocaelispor'a.
Evet. Abi Amedspor geçtiğimiz hafta Sakaryaspor'la iki iki berabere kalarak bir puanın sahibi oldu. Bu maç hakkındaki analizini alabilir miyim?
Yani e, aslında birçok duygunun değiştiği maç oldu. Sakaryaspor öne geçti. Sonrasında Amed geriden gelip iki bir öne geçti. E son dakikalarda da Sakaryaspor'un go- bulduğu golle iki iki bitti. Biliyorsun Amed'in her oynadığı iç saha maçında birinci gündem saha oluyor maalesef. Saha zemini oluyor. Yani biz de buradan defalarca e, dileklerde, temennilerde bulunduk ama değişen bir şey olmuyor. E, transfer rüzgarı Amed'te devam ediyor. Yani yine transferler devam ediyor. Belki biz şu an seninle bu yayını yaparken bile Amed takımı transfer açıklıyor olabilir.
Evet.
Yani bu, bu haftalarda dediğim gibi hep bu argümanı kullanıyorum bu ara ama program yapmanın en zor ya da maç öncesinde tahminde bulunmanın en zor olduğu haftalar. E, çünkü sürekli transfer devam ediyor ve birçok takım sezon başı planlamasını doğru yapmadığı için e, Hani söylenir ya, yol kervan yolda düzülür mantığıyla hareket ediyorlar ve birçok transfer oluyor. Bu da takımların performansını etkiliyor. E, olumlu anlamda şunu söyleyebilirim Amed adına. Oyunundan ben memnun değilim. Eleştirilerde de bulunmuştum. Yani ki bakıyorum sosyal medyada da benimle aynı fikirde olan birçok taraftar da var. Düşünmeyen de vardır illaki. E, ideal santraforunu bulmuş gibi duruyor. Olumlu anlamda bunu söyleyebilirim. Keita oyuna girdikten sonra attığı golle oluşturduğu e, olumlu havayla bence sanki ilerleyen günlerde e, sezon başından bu yana üretmekte problem yaşayan Amed için bir çözüm olabileceğini gösterdi. Yani bana en azından ilk maç özelinde bunu gösterdi. Oynadı kırk beş dakikada ikinci yarıda. E, devam eden transferler var. Onu da ileride soracaksındır sen.
Evet.
Yani oyun anlamında problemler devam ediyor ama olumlu olarak da e, sanki hücum hattındaki doğru santraforu sonunda bulmuş gibi duruyor. Amed için bunu söyleyebilirim Miray.
Kocaelispor'da deplasmanda Erzurumspor'la bir bir berabere kaldı.
Evet.
Bu maç hakkında neler söylersin abi?
Ee, o konuda da o maçın değerlendirmesini yapmıştık. Bazı izleyicilerimiz benim gibi düşünmüyor galiba. Tepki almışım. Ama ben Kocaelispor'un orada da hemen Amed'den sonra biliyorsun en problemli sahalardan biri de Erzurum'da. Biliyorsun orada iklim, soğuk hava şartları. Ee, ben ama onun yani bahane edildiği kadar iki takım tarafından e, yani geçerli gelmiyor bana. Tamam evet zeminin bazı şartları ama e, isteyen orada pasta yapan takımlar var. Yani bu maçta sadece yüz yirmi sekiz tane başarılı pas yapmış Kocaeli takımı beni tatmin etmedi. Alınan bir puan bazı taraftarları e, tatmin etmiş olabilir. Çünkü çok büyük bir puan avantajı var. Şu an sekiz puanlık bir avantaja sahip. Çok büyük. Böyle bir ligde hani e, bakıyorum şu an Gençler Birliği dışında istikrar tutturamamış bir ligde e, sekiz puanlık avantaj çok yüksek. Bence zaten Kocaelispor Iğdır maçından sonra şampiyon olmuştu diye tebrik etmiştim. Ama oyunsal anlamda ben İsmet Hoca'nın kafasında bugüne kadarki oynattığı oyunun e, Kocaeli'ye de, Kocaeli taraftarına, camiaya da, camiasına da uygun gelmeyeceğini, ileriki günlerde daha da sıkıntılar yaşanacağını düşünüyorum. Burada kazanılan bir puan, evet fikstürde puan durumunda baktığınız zaman kazanılmış bir puan gibi duruyor. Asıl vahim olansa maçtan sonra İsmet Hoca'nın bir anlık gafletle diyor üç puan alacakken bir puan aldık diyor. Hani sanki son saniye gol, gol yemiş gibi.
Evet.
Hayır öyle değil. <laughs> Yani golden sonra da birçok e, dakika vardı maçın bitmesine ama Kocaelispor üretkenlikten çok uzak. E, yani elindeki bütün merkez orta sahaları e, en baştan dört altı sıfır gibi taktikleşip üzerine de e, yani kenarda alabileceği hücum oyuncusu ya da kenar oyuncusu varken hiç ter-, tercih etmeyip bütün merkez orta saha oyuncularını kullanması ilerleyen günler adına, oyun adına söylüyorum bunu, sıkıntılı bir süreç bekliyor. Yoksa ligde bence açık ara e, bu şekilde devam edecek gibi duruyor Kocaelispor.
Miray.
Peki abi sence Kocaelispor şampiyonluğunu kaçıncı haftadan itibaren garantiler ya da şu anda sence garantiledi mi? Ee, en yakın rakibi Fatih Karagümrük otuz dokuz puanda.
Biliyorsun Miray bu ligde e, ikinci de çıkıyor. Yani orada bazı arkadaşlar şeyde geçenlerde o konuda da bir eleştiri olmuş.
Evet.
Başka bir mecrada okumuştum da. Şu an puan
Ben şu şekilde sordum aslında, hani ikincinin de çıktığını biliyorum ama birinci olarak çıkmak var, bir de ardından çıkmak var.
tabii tabii. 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 Yani taraftar dediğin gibi ister ki birinci olarak çıkalım ki ben öyle olacağını düşünüyorum sezon sonunda. Çok büyük sürpriz olur. Evet, oyunu eleştiriyoruz ama bunun biraz da dediğim gibi ligde çok fazla istikrarlı takım olmaması. Yani hep geçen seneye örnek veriyorum. Bir oyun planı olan takım yokmuş gibi gözüküyor. Gençler Birliği son dönemde oynadığı futbol da beni etkiliyor. Onun dışında yani bu hafta kesin kazanır diyeceğiniz takım çok sayısı çok az ligimizde. Ki zaten onu puan tablosuna baktığımız zaman da çok çıkıyoruz. Yani şu an playoff'la düşme hattı arasında altı puan bir fark var. Ben Nisan ayı gibi Kocaelispor'un garantileyeceğini düşünüyorum. Yani ligi de büyük ihtimalle birinci olarak çıkacağını düşünüyorum. Ama oyun konusunda sıkıntılar olduğunu da her zaman söyleyeceğim. Yani düzelmediği sürece.
Peki abi Kocaelispor'un oyun planında sence nasıl bir değişiklik yapılmalı?
Ya işte mevcut şu anki İsmet Hoca niye geldi? Miray, hepimiz biliyoruz ki çok fazla üretkenlik özellikle iç sahada, dış sahada daha farklı bir oyun oynuyordu. Giden Hoca, Ertuğrul Sağlam Hoca. E, ben de zaten diyordum yani dış sahadaki oyunu iç sahaya taşıyamıyor diye. Şimdi ellerinde Marcao gibi bir oyuncu var. E, bunu da kaybetmek üzereler. Öyle gözüküyor. E, aldığı sürelerden de bence Marcao da mutsuz. Bir Marcao problemi var. Ben e, yani hocalığın asıl maharetin bu tarz oyuncuları kazanıp takıma faydalı hale getirmek olduğunu düşünüyorum. Kenarda bırakmak, oyuncuyu kullanmamak kolay olan seçim. Yani burada en e, çabuk kolay çözüm özellikle iç sahadaki oyunu yani taraftara daha böyle seyir zevki yüksek maç izletmenin şeyinin şu anki eldeki mevcut santrafor veya o hücum bölgesinde oynayan oyunculara bakarsak Marcao özelinde çözüleceğini düşünüyorum ki oyuncu bunu hem kariyerinde hem bu sezon iki üç tane maçta yani maçın kilidini çözen oyuncu olmuştu. Hemen hatırladım, Gençler Birliği maçı var. E, son dediğim Iğdır maçı var mesela, deplasmandaki Bolu maçı gibi e, birçok maçta takımını e, ipten aldı ya da e, maçı çözen adam oldu. Böyle bir çözüme gidilmeli bence. Yani burada dediğim gibi sadece teknik direktör değil, kulüp içindeki spor aklı, futbol aklının da konuya dahil olup e, Marcao, e, teknik heyet, spor akıl oturup bir araya e, bu çözüm, bir konuyu çözüme ulaşmalı ki bu e, Kocaelispor'un mutluluğu için bence her taraf, herkes biraz fedakarlık yaparsa seyir zevki daha e, iç sahada özellikle bence yani dışarıda bir şekilde o oyunu oynayabiliyordu. Ertuğrul Hoca döneminde de oynayabiliyordu. E, topu biraz rakibe bırakıp ön alan baskısını iyi yaparak.
E, ama iç sahada genelde Kocaelispor'a rakipler kapandığı için orada çözmede biraz sıkıntı yaşıyordu ki Ertuğrul Hoca da zaten bu yüzden gönderildi. Bir sebebi de bu bence. Bunun da en kolay çözüm yolu bence Marcao'yla e, Marcao'yu tekrar motive edip işin içine katıp e, faydacı bir bakış açısıyla en kolay çözüm bu duruyor Miray.
Evet. Abi şu anda Amedspor'un ligdeki durumunu nasıl değerlendiriyorsun? Bulunduğu konum itibariyle on ikinci sırada ve otuz bir puanla.
Ya bu sezon birçok takım çok duygu değişimi yaşıyor. E, Miray, ligin bu sene hakikaten çok enteresan olması. Yani iki üç maç kazandığınızda biz iki ikiye mi giriyoruz, playoff'a mı giriyoruz diyorsunuz. iki üç maç kaybediyorsunuz. E, düşme potasına mı gidiyor, yaklaşıyoruz acaba diyorsunuz.
Puanlar birbirine çok yakın.
İnanılmaz. Yani bu sezon gibi bir sezon ben e, yakın zamanda hatırlamıyorum. Geçtiğimiz programlarda bir örnek vermiştim. Normalde bu yani şu maç sayılarında normalde on iki on üç puan oluyordu düşme hattıyla playoff hattı arasında. Şu an sadece altı puan olması gerçekten bu sene ligi e, çok enteresan bir hale getirdi. Yani şu an bakıyorum Amedspor on ikinci sırada otuz bir puanı var. Düşme hattıyla arasında dört puan var baktığımız zaman.
Evet.
Playoff hattıyla da sadece iki puan var. Yani böyle bir denklem.
Her an bir sürpriz olabilir aslında.
Tabii tabii tabii. Ya burada diyorum ya iki maç üst üste kazanan Miray bir anda bütün hedefleri değişebiliyor. Ki e, bunlardan biri de Amed sezon başından beri sezona başlayıp sonra Ersun Hoca ile çok sükseli bir başlangıç yapıp yani isim olarak ama içini dolduramayarak şey. Ya Servet Hoca'yı da bazen e, demiştim biraz süre verdikten sonra evet maç kaybetmiyor ama kazanmada da problemleri var. Yani sağ hepsi okey tamam ama bakıyorum şimdi e, yeni transferler de geliyor. Ya birçok transfer yapıldı ve çözüm yani zaten e, ben futbolda hani çözümü transfer olarak düşünmüyorum. Plan olarak, sistem olarak düşünüyorum. E, baktığımız zaman öyle bir sistem, bir plan, işleyen bir plan da görmüyorum. Yani tamam iç sahadaki maçlar evet ama Adanaspor maçı var mesela Ahmet'in. Çok düşündürücü. Kaleye şut atmadan bitirdiği bir maç var. Öyle olunca da e, bu sefer yani yeterli hafta sayısı da geçti. Artık Servet Hoca'nın bir çözüm bulması lazım buna. Yoksa bu tarz düzendeki takımlarda yani e, hoca gider. Böyle plansız sadece transferle işi çözmeye çalışan takımlarda kötü, alınan kötü sonuçlar sonunda ki bunu başka takımlarda da işte Iğdır, F K olsun başka kulüplerde de görüyoruz.
Evet.
Hoca değişimine gider. Ee, şimdi çünkü beklenti yükseliyor. Sürekli transfer, sürekli transfer. İnsanlar da artık teknik direktörden bir şeye beklemeye çalışıyor. Artık Servet Hoca'nın bir fark çıkartması lazım ortaya diye düşünüyorum. O haftalar geldi geçiyor Miray.
Peki abi sence şu anda yapılan transferler, yakın zamanda da iki transfer yaptı Amedspor. Nasıl, nasıl buluyorsun? Maçlarda transferlerin kaçı oynadı?
Ya şimdi Miray o kadar çok transfer yaptı ki Amed takım, herhalde tam saymadım ama yirminin üzerindedir sezon başından beri yaptığı transfer. Hani arada unuttuklarımız bile olabilir. O kadar, o derece. Yani Iğdır var bu anlamda böyle davranan, Amedspor var. Başı çekiyorlar transferde. Ee, en son yine işte biraz e, gündeme de oturdu Sakarya'dan ayrılan, yani ayrılış şekli e, sorgulanan Fernando, benim beğendiğim bir oyuncu. Ben o tarafına girmeyeceğim. Orası beni ilgilendirmiyor. Yani onu başkaları konuşsun. Ben futbolcu olarak iyi bir futbolcu olduğunu ve hani doğru oynatılırsa doğru bir sistem içerisinde de Amedspor'a katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Evet.
Keita için geçen hafta dediğim gibi oyuna sonradan giren Keita'yı ilk maçı özelinde beğendim. Yani biraz Ahmet'in istediği tarzda bir oyuncu gibi duruyor. Attığı gol de iyi bir goldü. Ee, Miraç alındı Şanlıurfa'dan. Şanlıurfa'da seyrettiğimiz bir oyuncu. Miraç'ın şöyle bir özelliği var. Bek tandanslı ama stoper oynatıldığı e, şeyde Şanlıurfa'da ligin en kısa boylu stoperi. Ama çok çabuk. Yani e, muhtemelen o anlamda bir savunmada Servet Hoca'nın herhalde muhtemelen öyle olmuştur. Onun raporu doğrultusunda alınmıştır diye düşünüyorum. Öyle olmalı. E, yani belki o e, öne çıktığında arkaya atılacak toplarda kullanmak için Miraç'ı ta- tahmin ediyorum alındı. E, orada bir şey de var. Çünkü biraz savunma bazen ağır kalabiliyor düşüncesi var herhalde. E, ben kaleci transferi de muhtemelen yapılacak gibi bir duyum aldım ama bilmiyorum tabii. Çok fazla ben transfer işlerine şey yapmıyorum. Olduktan sonra yorumumuz daha çok hoşuma gidiyor. Ama ihtiyaç var bence. Veysel Sapan'la lig bitmez gibi duruyor. E, Amedspor'un yani böyle bıçak üstü, <laughs> bıçak sırtı, yani nereye evrileceğini birkaç hafta daha beklememiz lazım. Yani gibi, öyle gibi duruyor şu anki pozisyonuyla.
Kocaelispor'da transfer gündemi nasıl abi?
Ee, yani biraz orada bence seyirci baskısıyla kaleci alındı Batuhan Şen. Ben Gökhan'ın gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Harun da, Harun Tekin de bence gayet yeterli, iyi kaleciydi. Alındı. Batuhan tanıdığımız daha Menemen'den beri Karagümrük'te oynayan bildiğimiz Galatasaray altyapısının Galatasaray'ın oyuncusu zaten.
Evet.
Şey bir kardeşimiz, yetenekleri olan bir kardeşimiz. Bir de biliyorsun Samet Yalçın transferi yapıldı. Hoca Samet'i eski öğrencisi oynatıyordu zaten. Ama ben e, Kocaelispor'a transfer yapmadan önceki düşüncem şuydu. Kocaelispor artık bu ligde misafir, e, önümüzdeki sezonda oynayabilecek gibi bir oyuncu alınması gerekiyor diye düşünüyordum. Ben Samet Yalçın bence o e, tanıma uymuyor. Yani çıkarsa Kocaelispor muhtemelen Samet'le vedalaşılacaktır Süper Lig e, çıkıldığında. Bir de e, pozisyon olarak en ihtiyacı olan altı numara transferini henüz yapmadı.
Geçenlerde bu konuyla ilgili bir seyircimiz soru sormuştu. İşte ihtiyaç olan yerler. Bence birinci ihtiyacı, e, yani geçen seneden bu yana birinci ihtiyacı altı numara konusunda. Transferde biraz şey yavaş davranıyor. Bunun sebebini sormuştu bir izleyicimiz. Ben de şöyle cevap vereyim buna. Yani bilmiyorum tabii ekonomik boyutunu. Ya o konuda bir yani kaynak konusunda kaynak bulmaya çalışıyorlar. Ya da biraz bekleyelim. Zaten durumumuz rahat şu an. Pozisyonumuz rahat. Herhalde İsmet Hoca da çok sıkıştırmıyor yönetimi transfer anlamında. Ama ben e, Kocaelispor'un bir altı numara ama dediğim gibi alırken de önümüzdeki yılda Süper Lig'de de oynayabilecek kalitede bir altı numara alırsa e, çok da artık ondan sonrasında bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum bu seneyle alakalı.
Evet abi. Maçın içine geçelim. Amedspor'dan nasıl bir oyun stratejisi bekliyorsun? Kocaelispor'a karşı lidere konuk olacak.
Evet, haftanın belki de en çok beklenen, tansiyonu yüksek bir maç oldu.
Keyifli de bir maç olacak.
Yani beklentimiz hep o yönde. Umarım da öyle olur. Şimdi bakıyorsunuz harcanan paralar, Amed yani sürekli oyuncu alıyor falan. İnsan da istiyor ki bir şey çıksın, bu paranın karşılığı olsun. Ee, Kocaelispor lider, e, lider bir takımdan iyi bir oyun bekliyorsunuz falan.
Tabii ki.
Kocaelispor genelde iç sahada daha çok sıkıntı yaşıyordu Ertuğrul Hoca zamanında. Yani kazandığı maçları da sonradan açıyordu. Iğdır maçında bu biraz Marco erken çözmüştü kilidi. E, Pendik maçı var. Orada da bir rakibin onuncu dakikada on kişi kalmasıyla biraz iş sonra kolaya dönmüştü. E, yine ben mücadele dolu, yani yönü yüksek bir maç bekliyorum. İki tarafın da iyi mücadele edeceği. Amed tarafından bakarsak yani son dakika yenilen gol belki birazcık Amedspor'un moral motivasyonunu düşürmüştür. Tabii bu maç bir hafta var arada, bu arada e, teknik heyet onu da önce mental olarak takımı bir daha ayağa kaldırmaya çalışacaktır. İyi, iyi mücadele ettiler o maçta da. Yani Amedspor'un zaten mücadele yönünde çok bir eksiği yok gibi duruyor. Biraz sistem planlama ve bitiricilik konusunda problemleri olduğu gözüküyor. E bu yani bu haftadan sonra belki şey düşünebiliriz Miray. Yani e, üretkenlik anlamında biraz daha fazla görebiliriz. Üretkenliğin arttığını görebiliriz. Alınan oyuncuların kalitesiyle alakalı.
Evet.
Ha bu maç o maç olur mu bilmiyorum. Çünkü Kocaelispor'da kendi sahasında hani öyle çok pozisyon veren bir takım değil. Ee, yani en son bir Erokspor mağlubiyeti vardı ama o da çok ekstrem bir maçtı. Ee, pardon, Erok, doğru Erok maçı, evet. Ee, onun dışında yani e, yine iyi mücadele edeceğini düşünüyorum. Fernando oynar mı? Şimdi Keita ile başlar mı hoca? Keita geçen hafta gol attı. Moralli muhtemelen onunla başlayacaktır.
Şimdi Fernando oynatır mı? Çünkü geçen hafta oynayan e, Malatyaspor'dan alınan Mert Miraç kardeşimiz neredeyse hiç gözükmemişti maçın ilk yarısında. E, yabancı sınırlaması da var. Onu nasıl yapacaklar bilmiyorum. Keita, Moreno, e, Fernando üçlüsü ön tarafta. Hani böyle e, baktığınız zaman bir şey vaat ediyor insana. O anlamda tabii sahada o gün nasıl yaparlar bilmiyorum. E, hücumsal anlamda daha zengin duruyor sanki. Miraç'ı bu maçta oynatır mı ona çok emin değilim. E, bilmiyorum. E, yani Amed tarafından e, tabii önce bir şey düşünecektir diye düşünüyorum Servet Hoca. Önce bir gol yemeyeyim. E, bir sıfır sıfırla başlayayım kontrollü. Öyle bir başlangıç olacaktır diye düşünüyorum Amed tarafından.
Sevgili izleyenler, videomuzu hala beğenmediyseniz beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Görüşleriniz bizler için çok kıymetli. Kocaelispor tarafında nasıl bir oyun bekliyorsun abi?
Ben Kocaelispor tarafından şimdi şöyle diyeyim Miray. Benim böyle kafamda oynadığımda merkez orta sahaların iki takımında da böyle çok üretken olmadığı, daha mücadeleci olduğu, kenarların iki takım üzerinde de konuşabilirim bunu. Kenar organizasyonlarıyla rakiplerini genelde çözmeye çalışan bir intiba bıraktı bende iki takımda. E, Kocaelispor'da başta Mendes, şimdi kenarda kullanılan Oğulcan bu konuda şey ve e, bir de Beritsi, şey pardon, e, orta sahada oynayan Pedrinho var. Pedrinho e, biraz deplasmanda çok gözükmese de iç saha maçlarında bazen etkin olabiliyor. Yani ben bu maçta biraz daha iki takım içinde bunu söyleyebilirim. Kenarlardan pozisyon üretmeye çalışan bir oyun sistemiyle olacağını, orta sahada daha çok mücadele olacağını ama e, üretkenlik anlamında iki tarafın daha çok kenarları kullanacağını düşünüyorum. Burada bazı eşleşme, eşme, eşleşmeler olacak. E, şimdi Ömer Bayram oynuyor genelde sol bek Amed'te. Yani Mendes Ömer Bayram e, mücadelesini merak ediyorum. Yani Mendes orada e, yıpratabilir kolay. E, Ömer biraz çünkü daha böyle teknik yetenekli oyuncu, biraz ağır bir oyuncu, hücuma çıkmayı seven ama savunma anlamında bazen problemler yaşayan. E, Mendes de bu ligin en formda kenar oyuncularından biri. Ona keza geçen hafta e, geçmiş olsun diyelim, Oğulcan sakatlanıp oyundan çıkmıştı ama iyi bugün kupada, kupada da oynadı.
Evet.
Hafta sonunda oynayacaktır muhtemelen. Yani benim tabii tercihim bilmiyorum. İsmet Hoca öyle eder mi bilmiyorum. Marka öyle başlardım ben olsam. Bugün öyle başlamış ama on kişi kalınca devre arası oyundan aldı Marcao'yu kupa maçında. Yani e, Kocaelispor'un ön tarafında ben yine kenarların üzerinde Mendes başrollerde, Oğulcan'ın da buna katkıda sunduğu. E, Amed'te de e, iki bekin hücum özellikleri var. E, belki savunmada Ömer Bayram'ın zaafları var ama bence Murat Uçar yıllarda geçse hala bu ligin en iyi sağ beki. E, oradan bir organizasyon deneyecektir. Genelde orta saha mücadelesi halinde kenarlardan iki takımın da dediğim gibi hücum üretkenliği üretmeye çalışacağı bir maç olacak. Mendes yine birçok iç saha maçında olduğu gibi Oğulcan e, yan rolde olabilir. İkisinin ön plana çıkacağını düşünüyorum ben bu maç özelinde Kocaelispor'da.
Maçın kilit noktaları bir nevi.
Yani kilit oyuncuları bunlar olabilir. Genelde çünkü izlediğimiz oyunlarda bugüne kadar bunları gördük. Oğulcan bir de bu sene çok ekstra bir sezon geçiriyor. Belki kariyer sezonu. Çok iyi bir iletişim oldu. Çok iyi bir frekans yakaladı Kocaeli şehriyle, taraftarla. E, tekrardan bir sanki futbol kariyerine başlamış gibi oldu. Umarım da böyle devam eder üstüne koyarak. Hem Kocaeli kazanır hem Türk futbol sever olarak bizler keyifle izleriz. Ben e, dediğim gibi Mendes ve Oğulcan'ın üzerinden Marcao oynarsa çok ekstra bir oyuncu. Yani hiç pozisyon yokken gol atabilen bir oyuncu. Yani oyunu orta tutmada bazen süre alabiliyor takımların oyun oturtması. İsmet Hoca da takıma yeni geldi.
Evet.
E işte bu tarz oyun oturmadığı süreçlerde mesela Iğdır maçı buna çok güzel bir örnek. Yani oyun oturmamıştı, pozisyona girmedi ama bir taç atışı. Bu arada şey de söyleyeyim, taç atışı demişken Ahmet Oğuz'un uzun taçları da e, Kocaelispor'un yeni bir silah, bir hücum tehdidi oldu. Bu maçta da mutlaka kullanacaklardır. İşte bu da işte Marcao gibi hava hakimiyeti olan, alan kaplayan, e, rakip savunmaları sırtı dönüğü de oynayabilen ve ekstra çok özelliği olan, şutu olan bir oyuncu. Ama geçen haftaki İsmet Hoca e, çok aşırı temkinli, dört altı sıfır gibi taktikle çıktı. Üzerine dediğim gibi hep merkez orta saha oyuncusu kullandı. Bu, bu hafta iç sahada biraz daha oyunsal anlamda söylüyorum, daha cesur çıkacaktır diye düşünüyorum Kocaeli takımı.
Sezer abi, programımızın sonuna yaklaşıyoruz. İlk on bir tahminlerini alabilir miyim? İstersen Amedspor'dan başla.
Yani Amedspor'da ilk on bir tahminim hepsi yanılabilir. Çünkü bir transfer olursa <laughs> hepsi değişebilir.
Her an oynayabilir.
Yani yani geçen hafta çıktı kadroya yakın bir kadroya çıkacaktır Ahmet. Ee, belki dediğim gibi yani Keita bu hafta bence kesin, eğer bir sakatlık falan olmazsa Allah korusun hafta arası Keita ile başlayacaktır. En büyük değişim o. Bir de dediğim gibi kenarda oynayan Mert Miraç kardeşimiz bu hafta oynamayacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Oraya Moreno'yu ya da yeni gelen Fernando hazır deyip onu da oynatabilir mi? Ee, hoca bilmiyorum. Bir de savunmada Miraç çünkü imza atalı bir hafta on gün oldu diye düşünüyorum. Bir hafta oldu. Muhtemelen zaten oynayarak geldi Şanlıurfa'dan. Bir Mehmet Yeşil, Miraç değişikliği, Miraç Acar değişikliği görebiliriz. Onun dışında geçen haftaki kadroyla çıkar diye düşünüyorum. Kocaelispor <laughs> tarafı da bence bu hafta biraz karışık. Bilmiyorum. Hoca Marcao ile başlar mı? Pek uyuşamadılar çünkü. Öyle gözüküyor. Ama benim yani e, doğal olması gereken bana göre e, yine orada Beritse yani Tarkan'ı kullanacaktır. Vukovic çok kullanmıyor.
Ee, belki bu hafta Cihat kenarda bekleyebilir. Oğulcan ve Mendes kenarlarda. Önde Marcao benim ideal kadrom ama hoca başka bir şey de diye denişi yine Cihat e, daha fazla orta sahayla çıkıp Oğulcan'ı ya da Mendes'i önde kullanmak isteyebilir. Savunmada zaten Caner ve Apindengo'ya tut oluştu artık. Sol bek konusunda İsmet Hoca, e, Muharrem ilk yarıda çok iyi bir performans sergilemişti bence. Sonra biraz düşüş olmuştu. Orada da şöyle bir avantajı var. Yunus Emre de çok iyi bir oyuncu. Ben çok beğendiğim bir oyuncu sol bek. Bir hafta bunu bu hafta onu denedi. Onu oynatıyor. Bu hafta da Yunus Emre ile devam edecek gibi duruyor. Ahmet Oğuz ve Gökhan Kale'de diye düşünüyorum. Marcao konusuna bakalım. <laughs> Çok merakla bekliyorum. Hocam nasıl bir on bir çıkacak? Benim söylediğim gibi on bir mi çıkacak? Yoksa kendi geçen hafta çıkarttığı, daha önce haftalardaki çıkarttığı on birle mi? Merakla bekliyorum ben de Miray.
Abi skor tahmininle programımızı bitirelim.
Evet, en zor konu.
Kocaelispor favori aslında.
Ya iç sahada oynama avantajı lider. Ee, dediğim gibi işte Amed son haftaki son saniye yenilen gol, o biraz motivasyonunu bozmuştur.
Evet.
Ben e, sıkı mücadeleci bir maç. Belki çok keyifli olur mu emin değilim ama kenar organizasyonlarının bence ön planda olduğu, hücumda kenarların da.
Karşılıklı gol bekliyor musun?
<laughs> Sen bekliyorsun galiba Miray. <laughs>
Yani abi direnebilir aslında Amedspor'da. Hani liderden bir puan bile alsam benim için bir kar diye düşünebilir.
Yani e, benim düşüncem şu, maçın iki bir Kocaeli tarafından kazanılacağını düşünüyorum ben. E, ama her sonucu açık mı? Açık. Dediğim gibi yeni gelecek, sürekli transfer yapan bir takım.
Evet.
Ben burada Kocaelispor iç saha avantajı, taraftar da bu maça çok yoğun ilgi gösterecektir. E, ya bir de Kocaeli Stadı'nın ambiyansı müthiş. Ben daha önce gitme fırsatım oldu birkaç kez. E, belki biraz şikayet ediyorlar, şehre uzak otopark sıkıntısı var ama akustiği Türkiye'deki belki en iyi statlardan biri. Yani full dolu olduğunda inanılmaz bir atmosfer oluşuyor diye düşünüyorum. Kocaeli seyircisinin hepimiz malum, Türkiye mal olmuş. Çok büyük seyircilerden bir seyirci grubu. Yani onun da avantajıyla iç sahada bir de şimdi karşıda sürekli her hafta üzerine bir şey eklenen, diğer taraftaysa daha oturmuş bir kadro var. Evet, hoca değişikliği oldu, üç beş hafta oldu ama orada da birkaç ufak tefek arayış var.
Evet.
Kocaelispor'un bir de böyle bir avantajı var. Kadro istikrarı Amed'e göre daha sağlam, daha istikrarlı durduğu için bu maçta favori Kocaelispor bence.
Teşekkür ediyorum abi. Güzel bir yayın oldu.
Ben sana teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, yayınımızın sonuna geldik. Sizler de bizlerle skor tahminlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bugün Sezer abiyle birlikte Kocaelispor Amedspor maçını sizler için değerlendirdik. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.